Izdırabım çoktur, büyük acım var, senden uzak kaldım, yanıyorum yar, yanıyorum yar. Gelirdim kuş gibi uçsaydım eğer, ah gelmek mümkün değil Uğurcan.
Herkese selamlar değerli canlar dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir köy videosuyla sizlerleyiz. Arkadaşlar burası hem tarlalar, su gelen su buradan basıyor. Şunun yarısını götürmüş, çakıl makıl doldurmuş. Şöyle gübreledim, seneye sökeceğim, biraz daha gübreleyeyim. Burası yoncaydı, kesti. Görün geri dönüştüreceğim buraları. Şu dere suyu hep taşıyor geliyor buraya götürüyor, hep çakıl doldurmuş. Şimdi burayı açacağız. Sonra da evin arkasına doğru gideceğiz. Oraları açacağız. Şöyle Mesut kardeşim de Kazaran köyünden geldi. Öyle. Oğlum. Dere taşmalarını eskiden hep elle yapıyorlarmış. Ya bugün biraz işlerimiz var. Değerli dostlar. Şöyle ve kısa kısa köy yaşamını sizlere yansıtıyoruz. Arkadaşlar şöyle bir akar verdik güzel. Daha taşma yapmaz. Kepçe de daha çalışıyor. Taşmadan kurtulduk yani. Onur da burada. Onur. Bir Onur'un yanına gidelim. Onur şey yapıyorsun ya?
Ya valla ha.
He?
Ha burayı halledeceğim.
Ha. Hayvanlara bu sen ne oldu bu?
Ha ya.
He?
Şampiyon sensin, yetişemiyoruz.
Ben bıraktım oğlum, benim otum yok. Ben zengin bir adam değilim. Senin patronun zengin. Pasta kes getiriyor.
O şapa oturmuş.
<laughs> Ben bırakırım. Yağmur çamur olmasa erken bırakıyoruz. Tabii Nisan'da bırakıyoruz arkadaşlar biz. Biz gariban adamız oğlum.
O sonra ya.
Ha. Ya. Bir 50 milyar daha veremem o da mu? <laughs> Evleneceğiz, ev yapıyoruz.
He.
Ha. Değerli dostlar, tarlayı bitirdik geldik. Şöyle şu evlerin arkasına alacağız. Şöyle alıyoruz daha doğrusu. Bu da benim işte yeni yapmakta olduğum yer. Taşı söküyor. Gerçekten taş da zor ama değişik bir teknik kullanıyor. Ve tek tırnakla böyle basıyor. Bu şekilde. Ve tek tırnakla söküyor. Şöyle.
Buralar hep taşlık arkadaşlar. Bakın. Sıkıntılı. Sıkıntılı bir yer. Burada kırıcı yok arkadaşlar. Kırıcı olsa, kırıcı olmadı sıkıntı. Ama bu şekilde gerçekten Mesut kardeş söktü. Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle danalarımızı. Onu yeme yeme, onu yeme kızım, onu yeme da. Şöyle danalar da epey büyüdüler. Bu ilk Lorin. <laughs> Ne oldu kızıma, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Arkadaşlar bunu seneye damızlık olarak tutacağımız müzik. Bu sene bizim damızlığımız yoktu. Bir yerden aldık, bir dostumuz verdi bir tane. Onunla idare etmeye çalışacağız. Çok pahalı arkadaşlar, çok pahalı her şey. Baya baya pahalı. Yani şu anda bir damızlık 150 bin liradan aşağı değil en kötü. Şöyle altlarını kuruttum. Hey. İşlerimiz bitti. Kepçe de sağa sola açtı. Şimdi gideceğim, kapıda odunlar var. O odunları şey yapacağım. Keseceğim bakayım. Ulan geldim, altlarını bir kurutayım dedim. Sosicik de orada. Şöyle devam edeceğiz değerli dostlar. Köy yaşamından kareler. İyileşemedim bir türlü ya. Kaç gündür. Yaklaşık bir ay oldu neredeyse. Bir türlü düzelemedik. Tam düzeliyoruz. Bahar sendromu yaşıyoruz. Bu sene çok kötü bir sene oldu. İşte ben bazen diyorum ki millet diyor bereket, kar, yağmur, ya bereket meselesi değil. İklimi bilmiyorlar. Hani hepsini dondurdu, otu yaktı. Merada ot kalmadı. Yani büyümüyor. Şu normalde şuralar en az 60 santim burası uzuyordu bu zamanlarda ya. Şuralarda köyün içeri taraf ot sarıyordu. O da buralar böyle. Arazide şöyle ot olsa tamam. 5 santimi geçmişti ya bildiğimiz şekilde. Yayıyoruz arkadaşlar, bu çeşme de bozulmuş. Yerde tıkanma var da bulamıyoruz. Evet, köy içinden şehirle işimiz bitti. Kepçeyle. Odunlar var doğrayacağım da şu ne ya? Kartal mı bu? Tavuklar dışarıda var alır. Evet arkadaşlar buraları açtık da şöyle Ya siz ne tatlısınız ya. Epey büyümüşler bunlar. Ya siz ne güzelsiniz öyle. <laughs> Küçük kanatları var da. <coughs> Oldu oldu. Bu da tavuk diye aldık, horoz çıktı. <coughs> Arkadaşlar şöyle yukarı gidelim. Arkadaşlar bayağı şurayı böyle açtık. Bayağı zorlandı burada, zaten kırıcı yoktu. Böyle bir yol açabildim. Arkadan. Bayağı gerçekten burada bir şey yok burası. Zamanla su burada iniyor. Dediğim gibi burası işte yeni yaptığım yerin arka tarafı. Ne çökmüş ya. Şöyle güzel oldu. Burası da böyle bir yola döndü. Testereyi ben normalde şundan biliyorum. Şöyle normal elle. Çok inmişse şunu kullanıyorum. Geçen bir tanesi böyle takmış matkabın ucuna. Bu E'ye. Kaçlı basamakta bakayım. Bununla zinciri biliyor. Bak şimdi yine ben deneyeceğim. Bakalım oluyor mu olmuyor mu? Böyle bunun ucuna takmış. Ya ben de oradan gördüm. Şeyi şarjının ucuna takmış E'yi. Bu şekilde bileme yapıyor. Bir deneyeceğim bakayım. Ben de dedim bir deneyim bakayım. Oluyor mu olmuyor mu? Nasıl bir şey? Bakacağız şimdi sizlerle beraber bakalım. Ha, harbiden oluyormuş. <laughs> Vallahi oluyormuş. <laughs> Vallahi ben inanmadım ama oluyormuş ha. <laughs> Bunu da öğrenmiş olduk arkadaşlar şöyle. Bakayım şaşırdım yani. Ben dedim ama. Kim? Vallahi fena değil. Elle deneyelim bakalım. Elle bilediğimiz nasıl? Böyle çarpaz tutuyoruz arkadaşlar şöyle. Aynı sayıda normalde atıyoruz böyle. Mesela bura 5 ise 5. Bu şekilde. 5 defa ettikse 5 defa ama şu böyle şununla bir deneyelim. İyice deneyelim bakalım. İyi. Terste bakayım. Terste daha mı iyi yapacak? Tutalım. Ha.
Terse daha güzel yaptı. <laughs> Değerli dostlar. Bu şekilde de öğrenmiş olduk. Yani denedik. Öğrenmiş olduk. Arkadaşlar testereyi biledik. Deneme yapacağız bakalım. Ben alırım uçlardan.
Yok, bunlar kalsın.
Çoktan da çalıştırmıyorsun. Evet değerli dostlar. Testere güzel kesiyor. Şimdi bunlara devam edelim. Evet değerli dostlar. Şöyle bir patlıcan musakka yaptım. İşi bitirdim. Şimdi hayvanlar gelecek. Şöyle güzel bir Erzincan usulü patlıcan musakka. Şöyle kapağını kapatalım. Etrafta biraz şey yapmışız ama artık yapacak bir şey yok değerli dostlar. Yemeğimizi de yaptık. <laughs> Akşam yemeği bu. Şimdi gideyim, hayvanlar geliyor. Hayvanları içeri koyacağım. Ne oldu? Arkadaşlar Leylo'yu da içeri koydum. Bozo mal geldi. Paydos ettiniz ha. Saat 5 olunca eve. Karnı tok sen. Ben sana bir sürü sana kemik getirdim. Arkadaşlar Leylo kızandı ya. Bir geliyor. Onu koydum buranın kapısında duruyor. Mal yakında şurada. Koşuyor gidiyor hayvanların yanına. Bir daha geliyor kapıda duruyor. Ne yapıyorsun seni? Dino. Odunları hepsini ufaltma. Arkadaşlar hamlanmışım ya. Vallahi hamlanmışım. Testere de yeni yaptırdım. Testereci dedi şey, yavaş yavaş zorlama biraz. Şöyle kestim. Birazını da yardık. Böyle gideyim. Şeyler, inekler geliyor. Diyorlar bağlayalım. Köy içinde de böyle ha böyle yaz geldi ama güneş olunca bir hafta yine yağmur var. Moda giriyorum.
Bizim emekler de burada. Vallahi. Her şeyi taşıyoruz arkadaşlar. Yem, o, bu, şu. <laughs> Bunlar olmasa var ya, bu Dacia'ları Anadolu halkı için <laughs> yapılmış, yemin ederim ha. Eskiden kartallar falan vardı ya, şimdi de var. Gerçi hani bir dönemin Torosları bende de vardı. Ya, şimdi de Kobi abi ne yaptın araları?
İyi bakımını yaptım.
Arkadaşlar Kobili abi doğal bal üretiyor. Bizim köy geçmişten bu yana. Ama kaçıncı jenerasyon Kobili abi? Ve üçüncü jenerasyon. Üçüncü jenerasyon bal işi doğal bal biraz pahalı veriyor. Çünkü doğal bir şey katmıyor.
Evet.
<laughs> Katıyor musunuz?
Katıyoruz, katıyoruz. Kendimizi katıyoruz. <laughs>
O güzeldi. Sevginizi katıyoruz. Evet. Arkadaşlar o Mardok, bizdeki Mardok normalde Kobili abi benim bu yavruluk ama Kobili abinin köpeği artık Mardok. Bu sene Ula'ya götürürsün artık. Orada bir yerde bağlar bakarsın Kobili abi.
Bakalım inşallah ya.
Ben pes ettim valla.
Yorar.
Abi çok oluyor. Emine onlar da. Onlar sana verdim, bu büyük köpeği verdirdim.
Ha?
<laughs> Dedim abi bu ya abi yaşlı zaten bir şey yaptı yok.
Hı.
Dedim abi bu dişiyle bu bozok süper dedim. İkisi de koşuyor ediyor, evi de koruyor.
Hı, doğru.
Evet arkadaşlar Kobili abi bizim garajı işgal etmiş.
Bir de evi koruyor.
Orası <laughs> kışın ben kullanıyorum, yazın Kobili abi kullanıyor.
Birazdan çıkacağım yarın.
Ha.
Yarın park edersin öğleden sonra.
Ne zaman geleceksin geri?
Bir hafta sonra geleceğim, tekrar gideceğim. 2-3 gün.
Ha, kalmaya ne zaman geleceksin peki?
Ne zaman?
Kalmaya temelli.
Ya bilmiyorum ki, hiç belli değil.
Ha.
Sağlığa bak.
<laughs> Kobili abi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar Kobili abi emekli subay. Bozo. Ya bir, git git yalakalık yap. Kobili abi. Biliyor ya senden şimdi bir şeyler var. Güzel atışta yaklaş. Nasıl orada bekliyor. Evet. Arkadaşlar. Öyle. Bazen ben böyle yazın kalabalık oluyor ki eve doğru iner ki şey ağırdan çıkarken falan. Ablam diyor sanki Erzincan Belediye Başkanı halkı selamlıyor. Teyze ne yapıyorsun?
Ya patlıcan kebap istiyor canım.
<laughs> Arkadaşlar onu Facebook'a atmıştım ben. Yani <laughs> oradan işte. <laughs> Onu Facebook'a atmıştım ondan.
Bunlar seyretsin de öğrensin.
Aynen aynen.
Niye bana getirmedin?
Ya teyze sen daha güzel yemekler yapıyorsun ya. Arkadaşlar bugün ayıyı buradan teyzem görmüştü tam şuradan. Onu ben Instagram'da Facebook'a attım. Bunu bu sefer şey yapamadım. Kısa drone'la çekemedik. Zoomlayıp çektik. Tam şu karşı taraftaydı. Şöyle şuradaydı. Drone'u uçurdum, geç kaldım. Bazen böyle kısa çekebiliyorsun. Çok çekeriz ama. <laughs>
Anca dışarı.
Aynen aynen. <laughs> Böyle ara inek.
O yemekten isterim.
<laughs> Oy. Tansiyonu çıkar, çok yağlı. Böyle ahıra doğru ineyim. Golliklerde bir bakalım. <laughs> Dostlar, Danayı bağladık.
Hayır.
Abim altına girmiş sahibi.
Enişte ejderin yanına gelsene ya.
Bizde bir tek sağ bilen abim. Çekil, çekil. Hadi.
Dur kızım, dur dur.
Ona itekliyor, altına bırakır. <coughs> Kızım daha yeni dışarıdan. Kız yok yok bir şey yok da. Ha. Neyse, normalde makine takıyoruz. Şimdi buna değmiyor. Danayı da emzirdiğimiz için daha. Danası da şu. Normalde sütten kesilmesi lazım ama biraz daha kalsın. Böyle. Evet arkadaşlar, şimdi danalara bakacağız birazdan da.
Bırakıyor.
Bırak hele enişte, bırak bakayım. Bey geldi geldi bak, sabah gittiler çalıştılar, size süt getirdiler. Ha düşersin öyle Lorin. <laughs> Anneleri karıştırmayın. Kızım aferin ya. Az da bunu alacaktım ya. Ha o da gitti annesine. Aferin kızıma. Senin annen o değil, o değil. O daha yavrusu olmadı. Git.
Orada çalışıyor.
Aha. Sen ne yapıyorsun lan?
Hey!
He? Koskoca kız oldun.
Zekalı.
Dur. O bu bir şey yapar, düzelir abi.
Ne vurdu lan? Hey!
Yok, vurma yavru. O yok yok, başta şey yapar o şimdi.
Yem veriyoruz ya. Tamam.
Biraz hoplar zıplar.
Tamam.
Bu kötü. Arkadaşlar bu danayı bir türlü almadı. Dur. O düzelir.
Böyle şimdi düzelse alacak da.
Ya Lorin bu kadar salak <laughs> olma kızım ya.
Sanki dur sen.
Yok. Ya sen cin gibisin ya normalde.
Ya diğerlerini emiyor.
<laughs> Ha oradan ha. Git şunu em. <laughs> Gidiyor bir öbürlerine emiyor.
Öbürlerinde biz önünde duruyoruz ya.
Ha.
Rahat.
<laughs>
Öküzler. Ya bak ya.
Tez tez. Gel şuraya. Patozla şunu. Ha?
O da bırakmaz.
O zıplasın zıplasın.
Ha kızım kızım tamam tamam tamam. Tamam kızım sakin sakin. Sakin. Relax.
Efendim enişte. Hı?
Az az koyun her gün atalım ya.
Yok, bir şey kalmamış zaten, ben onun üzerine attım ya. Ama bunun altında olabilir de onun üzerine attık.
Görüyor musun? Bak şuraya bak.
Hı.
Oradan su alıyor baksana hani.
Su al.
Daha bir ay daha devam eder. Yıkılmasın da.
<laughs> Öküzün suyunu içsin orada. Evet değerli dostlar. Şöyle. Bu maşallahsı var. Bunu zaten 5-10 güne keseceğiz sütten daha. İşte 4 aylık oldu değil mi bu?
Dördü geçti ya.
4 he?
Ha, hesap yaptık. Dördü geçti yani işte böyle yapıyor. Öyle diyor diğer ay diyor bunu.
<laughs>
Kesmemesi için.
Biz çok emziriyoruz arkadaşlar. Burada 3 ayda kesiyorlar. Sütten biz 1,5 ay falan, 1-1,5 ay, 2 ay fazla. Bunlar mesela hiç kesmeyeceğiz sütten arkadaşlar. Bunlar zaten düğeler, fazla bir şeyi de yoklar. Yani bunlar finale kadar keseceğimiz bu. Peşine de bu. Çünkü bunlar artık seneye. Çünkü ancak yavrularını doyuruyorlar.
Atos gel.
<laughs>
Tamam sakin ol oğlum gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel gel.
Maşallah.
Oğlum kafanı değdirme bana gel buraya.
Dur ben ona biraz yem getireyim.
Gel gel gel.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Dağlı. Aferin oğluma benim. Yoruldun mu sen? Yoruldum arkadaşlar. Hiç maldan ayrılmıyor ya. Yani oğlum öyle üzgün bakma, benim içim sızlıyor sonra. Kurban oldum. Arkadaşlar hoşça kalın diyoruz. Yüreğinizde her daim sevgi olsun, güzellik olsun.